Bak. Ha. Abi bizim, abi kayıkçı, ha kayıkçı. Yani bana bak. Bak biz
Tamam, yeğenimizi seviyoruz. Güle güle gitsin, güle güle gelsin.
Kime geldik buraya?
Tabii yeğenimize geldik.
İsmi nedir onun?
Ha, aslan gibi asker.
İsmi yok mu bunun?
Yunus Varhan. Aslan gibi.
Ya askerlik
Askerliğini yapsın abi.
Bana bak, canavar gibi
Askerliğini yapmayan adam, adam sayılmıyor. Biliyoruz.
Yarım adam olur.
Doğru.
Ulan biz 18 ay yaptık.
He, bak adam 6 ay yapacak.
Ha, parasız pulsuz 18 ay yaptım ben askerlik.
Doğru.
Allah Allah. Ha, bizim kayıkçı. Ya kayıkçı hiç sıkıntı yapma ya. Güle güle gidecek, güle güle.
Bak, bak etiketle bak karıyla. Karıyla beni etiketle.
Hadi gel.
Arkaya da fon koy.
He, arada fon koy.
Yok.
Koyma.
Bana bak. Bu böyle yani reklam olmasın arkasında.
Reklamlar olmasın.
Bak, beni de donduruyor musun?
Anamızı da çek bak.
Beni de dondur. İlk önce beni dondur. Hakikaten ölürüm ölürüm lan, bir dondur beni.
Dur dondurayım ben.
Ha, bir dondur şöyle.
Ama Cüneyt Arkın gibi olsun ha. Bak.
Dondurdun.
Yani
Ama videoyu bakacağım. Telefon açacağım.
Bak şöyle çek bizi bakalım, dondur böyle şöyle.
Arif Ersoy ölmedi. Sağ. Hepsini duyuyor. Yaptığımızı duyuyor yani.
He.
Sağ. İçimizde yaşar. Ölene kadar böyle yaşatacağız.
Evet. Evet abi, bir konuşma yap yani, böyle kuru kuru olmuyor.
Buradakiler biraz Şimdi
Ona karışmaz ki. Hocamız burada. Hem kendisi spor öğretmenimiz, tamam mı? Hem de hocamız sayılır. Öğretmenler bizim baş tacımızdır. Bak benim yeğenim olarak konuşmuyorum. Öğretmenler bizim baş tacımızdır, hocamızdır. Ayrıyetten de tekrardan hocamızdır. Ama ayrıyetten de artı diyorum. Bizim burada bir tane eniştemiz daha var. O da hocadır amına koyayım.
Bak adamı ne küfür ediyor?
O Şey,
sözün gelişi.
lafın gelişi dedi o.
Evet. Bunu bizzat TikTok'ta yayınlıyorsun.
TikTok'ta niye yayınlayayım? YouTube'a atarım.
YouTube, TikTok, Facebook.
Hepsini atayım.
Adam tüm platformlarda çalışıyor arkadaşlar. Adamın videolarını çalmayın. Buradan tekrar uyarıyorum.
Bak arkadaşlar, size tekrar tekrar söylüyorum. Bak.
Videolarını çalmayın. Bak, tekrar söylüyorum.
Bu gördüğünüz şahıs ama görmüyorsunuz o kamera arkasında. Arkadaki bizim yeğen olur. Bak bunun Bunun videolarını çeksene lan.
Orayı çek, burayı çek, orayı çek.
Bak ben size şunu söylüyorum.
Bana bak.
Bu yeğenimizin
Bana bak, artık ben fazla karışmıyorum.
Ha, bu yeğenimizin videolarını çalıyormuşsunuz. Bak dikkat edin kendinize. Ayaklarınıza sıkarım bir kurşuna. 1 milyon lan 5 milyon mu 10 milyon mu nedir? Ona mal olur. Bak size söylüyorum. Dikkat edin. Bak topu şu anda. Topu
Hadi hadi bakayım. Hadi ya ne zaman çalıyor bu?
Oğlum çeksene burayı.
Bir fotoğraf da.
Oğlum.
Hadi bir bakın resim alayım.
Bir de fotoğraf alsın.
Abi bir şipşak çek bakalım. Bak. Umut. Gel bak. Ayıp ediyorsun bak.
Tamam kadınları da çekiyor.
Bak dur bir dakika ama. Ananı dur bir dakika ama. Topu sevdiğimiz bir öğretmenimiz var, hocamız var. Topu ona atıyorum. O da bir Ha, bir konuşma yapsın.
Konuşma mı yapsın? Ama arkada fon müthiş olduğu için konuşamıyor.
Ya şimdi mikrofon bozuk.
Değil mi?
Dur geliyor.
Evet. İşte bizim akrabalarla, abilerimizle, değerli büyüklerimizle bir arkadaşım, yeğenimizin asker eğlencesinde buluştuk. Allah güle güle götürsün, güle güle getirsin.
Hayırlı tezkereler diliyoruz.
Hayırlı tezkereler bir görsün Sivas'ın soğuğunu, Sivas'ın yollarını. Sıkıntı yok. O yüzden arkadaşlar da takılıyor sağ olsunlar, hatıra olsun diyorlar. Biz de hatıra olsun dedik. İçene de saygı duyuyoruz, içmeyene de saygı duyuyoruz. Hocaya da saygı duyuyoruz, hacıya da saygı duyuyoruz.
Topu bana at.